Get them to me. I'll look them over to you know, I'll look them over. I'll get back.
Aralog serimizin dördüncü videosundan, yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız dostlarım? Ben iyiyim. Bugün günlerden altı Aralık Cumartesi. Siz bu sabah on buçukta videoyu izlediniz. Üçüncü videomuzu. Umarım beğenmişsinizdir bu arada. Şimdiden sorayım, <laughs> video nasıldı? Beğendiniz mi? Gece dört gibi falan yattım. Çünkü bir şarkı telif yedi, onu ayarladım ettim derken dört gibi uyudum. Sabah kalktım, videonun son kontrollerini yaptım. Videoyu yüklemeye aldım. Sonra böyle dedim ki kahve falan içmeden bir evi toparlayayım dedim. Ee, evi toparladım, çamaşırları falan yıkadım. Kurutmaya attım. Sonra kahvaltı yaparken kamerayı açtım. Siz o kısımları izlediniz. Şu anda da saat on iki buçuğa geliyor. Ve ışıklarımız dağıtımda. Yani az önce aradılar, bir yarım saate falan geliyormuş ışıklarım. O yüzden dedim ki artık bu evi dekore etmenin vakti geldi de geçiyor. Başlayalım bakmaya. Bu sene çok bir şey almadım. Yüksek çoğunluğu geçen senelerden kalanlar. Hatta eski evimden, öğrenci evimden getirdiğim minik süsler falan da var. Ben de bilmiyorum ne var ne yok. Bir bakalım nelerimiz var. Tabii ki e, meşhur, her evde mutlaka bir tane bulunan bu çam ağacımız var. Ben de bunun ışıklısı da vardı ama ışıklısını bulamadım. Nerede acaba? Aydın'da mı kaldı bilmiyorum. Heh, doğru, bunlar vardı. Sonra bunu biliyorsunuz videolardan zaten yeni almıştım. Böyle bir kokina çiçeğimiz var. Vazomuzun içine pıt koymalı. Böyle bir Noel babamız var. Üzerine böyle tea light mum koyuyorum. Koyuyoruz diyecektim. Koyuyorum. Geçen sene yılbaşında bana iş arkadaşım hediye almıştı. Sonra böyle Noel babalı bir mumluğumuz var. Ben lise ikideyken falan annem almıştı bana ve ondan beri her sene çok seviyorum, kullanıyorum. Çok çok hoşuma gidiyor bu. Niye bilmiyorum yani. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu arada kırmızı kazağımı giydim çünkü başka kırmızı hiçbir şeyim yok pijamalarımdan başka. Pijama da giymek istemedim artık videoda. Sonra böyle bir çay kutumuz var. İçinde de çay var bu arada. İngiliz çayı. Seray'ın bana bunu İngiltere'den getirmişti. Konseptimize uygundur, kullanılacak.
Şöyle iki tane mumumuz var. Türk kahvesi kavanozumuz ve çekirdek kahve kavanozlarımız zaten. Şöyle dört tane minik yılbaşı ağaçlı mumumuz var. Bu vagonlu şeyimiz var. Bunu biliyorsunuz videolardan. Pardon, ağacımız beş taneymiş. Ne yapıyorsun ustam? O kadar komiksin ki. Ve geriye minik hediye paketleri, kozalaklar falan kaldı. Minik minik koymalık bunları. üç dört tane eksiğim var gibi. Acaba Lili onları kırdı mı yoksa Aydın'da mı bıraktım? Biraz bunu düşüneceğim. Neyse başlayalım. Önce mutfaktan başlayacağım. Bu köşeye bir yılbaşı ruhu kazandırmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şimdi mutfak bitti. Bu gimbal size gösteriyorum. Buraya bütün yılbaşı temalı bardaklarımı koydum. Hoş geldin. Çekirdek kahve kavanozum. Bunlar çiçekliydi hatırlarsanız. Türk kahvesi kavanozum. Buraya böyle minik şeyler koydum. Ve yılbaşı temalı çok tatlı bardaklarım. Bunları bana Melis'im almıştı geçen sene yılbaşında. Bu kutuyu koydum. Yine böyle bir saklama kabı kutusu tarzı bir şey. Geçen sene yılbaşındaki bir workshop'ta hediye etmişlerdi. Yine böyle minik bir çam ağacımız var ve bu Types of Coffee tablosunu koydum. Genel haliyle baktığımızda şu an kahve köşesi böyle gözüküyor. Önerileriniz varsa bunu böyle yap daha güzel olur vesaire dedikleriniz mutlaka yazın. Düzenleriz zaten. Biliyorsunuz daha aralığın ilk haftasındayız. Çok vaktimiz var yani. Akşam kızlarla dışarı çıkacağız bir aksilik olmazsa dün demiştim Seray ve Şevval'le. O yüzden ben bir yemek yapayım dedim şimdiden. Yoksa son dakikaya kalınca yapasım gelmiyor, dışarıdan yiyorum. Bunun önüne geçmek için yemek yapıyoruz. Bugün menümüzde ya bezelye ya barbunya var. Bir buzluğa gidelim.
Babamın domates sosunu kullanıyorum. Açabilirsem tabii. Ekleyeceğim üstüne. Yoğurt yiyecek misin Lilo? Bakın siz şarj olurken neler oldu. Böyle modları falan da var. Şimdi değiştireyim. Ağacıma da bir tane ek ışık almıştım. Onu da ekledim. Güzel oldu. Göz doldurdu yani. Yemeğim oldu bu arada. Onu da göstereyim. Bezelyemiz hazır ve nazır. Yanına da bir basmati pilav yapalım diyorum hemen. on dakikada sonra da yiyelim çok geçe kalmadan.
Ne biçim espri bu Burhan Bey ya?
Sana zehir ulaşma bütün güzel.
Ya geçmişin izleri. Dursun kafana takma.
Kot pantolonumu giydim. Parfümümüzü sıkalım. Çıkmaya hazır sayılır. Sadece ruj süreceğim. Onu da daha karar veremedim ne süreceğime. Sonra çıkacağız. Güle güle kullan aşkım.
İnşallah aynısından almışsındır. Onu yürütür gelirim çünkü.
Aynısından aldım. <laughs> Rengi farklı sadece.
Kılıf rengi farklı. Ayak.
Kameralarımızda görmeyi özlediğimiz bir isim var.
Merhaba.
İzmir'e gelmeyi düşünüyor musun?
Ne zaman, tamamen mi?
Evet.
İnşallah istiyorum ama bakalım. Çok kötüyüm.
Konuş.
Ben uzakta olduğum için onları çok az görebiliyorum.
Ama çok uzakta. Ama yine de inatla İzmir'e gelmiyor.
Evet. Kapatıp buraya geleceğim inşallah.
Kanka hatırlıyor musun? Biz küçükken parkta köpek balığı oynuyorduk. <laughs>
Ee, çok gizli bir info var İlayda hakkında.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen burada ne yapıyorsun? Ha? Günaydın. Aralog'un yeni gününden, pazar gününden merhabalar. Nasılsınız? Sesimden de anlaşıldığı üzere on dakika falan önce uyandım ve o kadar aç uyandım ki size anlatamam. Bugün spinning'e gideceğiz salonda grup dersine. Normalde ben spinning öncesi bir şey yemiyorum. Ama ondan sonra da bir e, Mavi Bahçe'ye gidip S D kart almak istiyorum kendime. Çünkü buradaki S D kartın hafızası düşük olduğu için çok hızlı doluyor ve aktarım süreci falan derken videoyu çok sürekli kapatmak durumunda kalıyorum. Onu bir alayım dedim. O yüzden şimdi bir şeyler yiyelim, sonra da hazırlanıp spora geçelim. Aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi spora gideceğim için protein de almam lazım ya ve bayağıdır da tiramisu yulaf yapmıyorduk. Bence Sep Quark'la güzel bir protein yulaf yapabilir. Ay, protein yulaf diyorum, tiramisu yulaf yapabiliriz. Tiramisu yulaf yapacağız o zaman şimdi. Özlemiştim ya onu da.
Bir shot espresso çekiyorum. Ve bu yoğurtlu katmanı üstüne ekliyorum. Sekuark ve bal kullandım. İsteğinize bağlı elma konsantresi de kullanabilirsiniz. Veya başka bir tatlandırıcı ama tabii bence en güzel balla oluyor. Bu tarifi de bana diyetisyenim vermişti, Yusra. Onların kanallarında çok güzel tarifler var bu arada, pardon, Instagram'larında. Hindistan cevizi de eklemek istiyorum şöyle. Tatsız oldu. Hem de çok tatsız oldu. Harika. O kadar çok almışım ki gözaltı kapatıcısını yani. Ve cildimden bir on ton falan açık. Zor oldu ama başardım. Gerçekte kameradaki kadar hayalet Casper durmuyorum. Yani bir göz altımı kapatayım dedim. Dağıtacağım diye yüzümde kapatıcı sürmediğim şu an tek bir nokta bile kalmadı.
Sağ, sağ, sağ. yüz yirmi. Anlaştık. altmış çok düşük bir R P M. Dirençlerimiz altıda sabit. yüz yirmiye çıktığımızda direnci bir tur düşüreceğiz, beşe düşeceğiz. Sağ, sağ, yes, sağ, sağ.
Şimdi dersten çıktım. Çok iyi geldi gerçekten. Böyle hani gelene kadar bir of evden çıkmak falan çok zor geliyor ama derse gelip çıktıktan sonra çok keyifleniyorum ve grup derslerini gerçekten çok seviyorum. Ders enerjisi aşırı yüksek oluyor. Şimdi biz sizinle Mavi Bahçe'ye gidiyoruz. S D kartımı bir alalım. Sonra da eve geçelim. Günümüze devam edelim. Yola çıkıyoruz.
Tanırız. Vur eğer gerekliyse bu. Kimselerden izin alın. Sen de bir fiyatsın. Söyle ne kadarsın.
Uzi dinlediğimi falan her şeyi öğrendiniz ve size bir bilgi daha. Çok dinlediğim sanatçıyı tahmin edin şimdi hemen. Evet, Uzi. En çok dinlediğim şarkısı da Neon ve yıllardır e, top birim değişmiyor. Hep Uzi'yi dinliyorum. Yani aslında birinin çıkmasını bu sene beklemiyordum çünkü bu sene yeni kişiler dinlemeye başladım. Ama yine de top birim değişmemiş. Ama seviyorum Uzi'yi, ne yapayım ve dinlemekten keyif alıyorum ve her sene top birim Uzi oluyor. Manifest bir olabilir diye düşünmüştüm bu sene. E, Manifest üç oldu. Yani ilk üçüm böyle Uzi, Manifest ve Murat Dalkılıç. Çekil lütfen. O kadar kalabalıktı ki yetmiyor gibi S D kart hariç her şeyi aldım. Çünkü S D kartın istediğim hafızası yoktu mağazada. Bella Maison'da indirim vardı. Yani bu sunumluğu aldım. Bu sunumluk üç yüz küsür liraya bir şeye geldi. Bir de bu evi aldım. Bunun stoğu çok uzun zamandır online'da yok yani asla bulamıyordum. Belki mağazada bulurum umuduyla mağazaya gittim. Mağazada da yok. Ona en benzer böyle içinde ışıltı olan başka bir allık olarak bunu önerdiler. Beraber deneriz bunu. P K sıfır dört bu da. Bu allığı aldım. Bir de allığımın yedeğini aldım dursun diye. Güneş kremim bitiyordu. Missha'nın bu güneş kremini aldım o yüzden. Bunu kullanmıştım. Beğeniyordum zaten. İndirimde olunca acilde lazım olduğu için bu güneş kremini aldım. Missha alışverişimiz de böyle. Ben yıldızı çok severim biliyorsunuz zaten. Sonra bakın hani alışverişimin sapma seviyesini görün. Şahmeran aldım. Çelik şahmeranım benim kopmuştu. Bayağıdır takmıyordum. Yıldız severim. Yıldızlı bir şahmeran aldım. Bu da yüz elli lira falandı. Bir de pijama altı aldım kendime. Alışverişlerimiz bu kadardı. Şimdi sizin şarjınız bitmek üzere. Sizi bir şarja takayım. Bir de S D kartındaki videoları aktarayım. Duşa girerken yine görüşürüz. Sizinle öpüyorum. Bay bay. Duşumu aldım, mis gibi geldim. Bu sırada da siz şarjlarken Instagram'a Reels atacaktım. Onu editledim. Siz bu vlogu izlerken Instagram'daki Reels da paylaşılmış olur zaten. Onu da izlemediyseniz izlerseniz mutlu olurum. Pazar demek benim için ve birçoğumuz için bence bu işte yıllardan beri süregelen bir alışkanlık olarak Everything Shower, yani bu her şey duşu, haftanın en kapsamlı duşu ve bakım günü demek aslında. Videoyu kapatmadan önce dedim şöyle bir biraz bakım konuşalım. Bilir kişi değilim, sadece kendi uyguladıklarımdan bahsedeceğim. Bunu da baştan belirteyim. Hepimizin cilt tipi, saç tipi farklı. Bana uyan her ürün size uymayabilir. Size uyan her ürün de bana uymayabilir. O yüzden mutlaka ürünlerin içeriklerine ve kullanıcı yorumlarına bakmayı unutmayın. Ürünleri almadan önce kim önerirse önersin. Videolarda da bahsetmiştim. Son zamanlardaki favorim bu Elidor'un fön sütü. Bununla saçlarımı tarayarak başlıyorum.
Ve saçları anında yumuşacık yapıyor. Matsu'nun bu biberiye toniğini kullanıyorum. Şöyle gösterebilecek miyim? Ve tepeden o kadar çok yeni saç çıkarttı ki gerçekten şok içinde kaldım. E, fotoğrafını çekmiş olmam lazım. Eğer bulabilirsem buraya ekleyeceğim sizler için. Bir de bu aynı serinin işte yağı var, şampuanı var. Şampuanı da kullanıyorum. Sürekli şampuan değiştiriyorum markalar gönderdikçe denemek, size önermek için. Matsu'nun şampuanını kullandım, bitirdim mesela. Şu an başka bir şampuan deniyorum. Ama biberiye toniğine yani beraber kullandığınızda muhtemelen iki x bir etki alırsınız. Ben tek başına kullanmama rağmen inanılmaz, inanılmaz bir şey yani. Böyle hafifçe masaj yapıyorum saç diplerime. Zaten kullandığım saç maskesini de bir önceki videoda yine beraber yapmıştık. Yine Matsu'nun bir saç maskesiydi. Bugün saçıma maske yapmadım. Haftada bir kez yapıyorum genelde çünkü. Şampuan, saç kremi de kullanmadım. Çıktıktan sonra Eldor'un fön sütü, Matsu'nun biberiye özlü toniği. Saçımı kuruturken ve şekillendirirken de Matsu'nun son çıkan ürününü deneyeceğiz beraber. Şimdi maske kısmına geçebiliriz. Yüz maskesi kısmına. Kiehl's'ın kil maskesi size de sürekli öneriyorum zaten. Maske sürdüğünde Pinterest'te fotoğraf çıkartan kızların yanında benim Kolpaçino'daki şey var ya, gençler kusura bakmayın ani giriş yaptım. Kapının anahtarı üzerinde kalmış.
Gençler hayırlı akşamlar. Rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz.
<laughs> Diyen karakter. Ona benzemem hakkında ama bu konuyu hiç konuşmuyoruz şimdi. Çünkü vücudumuzu nemlendireceğiz. Kışın sevdiğim belli başlı nemlendiriciler var. Sizlerin de önerileri varsa alırım. Benim şu an top ikim kış için böyle nemlendirme nemlendirme odaklı istiyorsanız koku vesaire, işte renk eşitlemesi, beyazlatması önemli değil derseniz. Çünkü onlar için de farklı losyon favorilerim var. Ama sadece nemlendirme odaklı dediğimde birincim inanılmaz bereketli bir ürün, asla bitmiyor ve küçücük bile alsanız o kadar iyi nemlendiriyor ki. İkinci favorim de bu. CeraVe'nin <laughs> aile boyu nemlendiricisi. Bunun bir güzel yanı da hem yüze hem vücuda kullanabiliyorsunuz. Ve yüzde kullandığımda da sivilce yapmayan nemlendirici bu. Kışın bir yere gideceksem, yanıma nemlendirici almam gerekiyorsa yüze ayrı vücuda ayrı bir nemlendirici almaktansa direkt yanıma bunu alıyorum ve çok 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 severek kullanıyorum. Tekrardan selamlar. Şimdi maskemi silme zamanım geldi. Saçlara geçebiliriz. Çünkü bu Matsu'nun son ürününü gerçekten aşırı merak ediyorum. Bakalım nasıl bir etkisi var.
Bir şey diyeceğim. Çıkarsanız ya kuaförden saçınıza fön çekilir ve böyle dokunduğunuzda sürekli saçınızı elleyesiniz gelir. Öyle bir yumuşaklığı var şu an. Bakalım bu ürünü birkaç kez daha kullanacağız belli ki ama ben şu an sevdim yani. Saçların daha düz, parlak ve pürüzsüz görünmesini sağlar. Su geçirmez etkisiyle saçın bozulmasını engeller. üç dört yıkamaya kadar kalıcı cam parlaklığında saç görünümünü sunar. Saçımızı da yaptık. Cilt bakımımızın kalanını yapıp artık videoyu kapatma vakti. Kullanmayı çok sevdiğim bir şey var. Tonik. İnanılmaz bir tonik ya. Tonik iyice emildikten sonra Kiehl's'ın Ultra Facial Kremi. Bu kaçıncı e, kutum bilmiyorum biten. Kiehl's'ın avokadolu göz kremini kullanıyorum. Arka planıma ağacımı alarak videoyu kapatmaya geldim. Aralogumuzun dördüncü videosu da böylelikle bitmiş oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almış ve eğlenmişsinizdir. Ve umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. Bu aralar çok sıklıkla görüşüyoruz. Umarım bundan da mutlusunuzdur. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.